Evet arkadaşlar, e, insan tek tek görmek istediklerini böyle kına, düğün gibi e, günlerde toplu halde görüp derin sohbet ve konulara daldığı için değişik konular gündeme geldi. Tabii ki siyaset, politikada bunların başını çekiyor maalesef. E, yalnız burada ilginç bir olay e, dinledim. Bu Türkiye'nin herhalde her yerinde e, maalesef mağdur olan insanların e, olduğunu işaret ediyor. E, hatta bunu dillendiren kişi de kendisi e, bizzat bunun şahidi olmuş. Hatta e, bilgileri de verdi ama tabii ben burada paylaşmak istemiyorum. E, bu asgari ücret e, şu anda iki bin sekiz yüz on T L olması lazım Türkiye'de bildiğim kadarıyla. E, işverenler e, özellikle fabrikalarda, mağazalarda, küçük işletmeler, büyük işletmeler artık e, kimlerin yaptığına dair kesin bir şey söyleyemem ama e, asgari ücret anlaşması olarak aldıkları işçileri ücretlerini banka yoluyla havale ettikleri aylıklarından bir kısmını işçilerden geri alma zorunluluğu getirmişler. Yani evet, bunun önüne geçmek için devlet aylıkların e, bankaya yatma zorunluluğu getirmiş. Evet, bu çok güzel. Fakat bunun da bir formülünü bulmuş bu üçkağıtçılar. Mesela diyor ki işçiye, tamam senin iki bin sekiz yüz on T L e, sözleşmemizi yapıyoruz. Yalnız diyor bir şartla diyor, senin anlaşmamız bin altı yüz T L, geri kalan parayı diyor banka yatırdığım gün çekeceksin, bana geri getireceksin diyor. Gerçekten bu inanılmaz bir felaket. Yani bunu hangi zihniyet yaparsa yapsın, hangi parti görüşü yaparsa yapsın kesinlikle kabul edilemez. Yani böyle bir şeyi buradan e, Sayın Cumhurbaşkanımıza, yetkili kişilere, Maliye Bakanlığı'na, artık kime gidecekse gitsin. E, bunun nasıl önüne geçilir, bunların nasıl ortaya çıkartılır? Tabii ki bunların mutlaka kendileri önünde bildikleri yöntemler vardır. Yani gerçekten peki bunu işçiler niye e, söylemiyorlar? Verdikleri cevap da gayet mantıklı. Şimdi biz bunu şikayet ettiğimiz zaman diyor zaten kapının önüne konulacağız diyor. Olduğumuz işten de olacağız. Yani iki bin asgari ücretle anlaştıklarının ücretin altında bir ek anlaşma yapıyorlar. iki bin sekiz yüz T L yerine bin altı yüz anlaşıyorlar ve geri parayı bankadan çekip aynı gün patrona iade ediyorlar. Ve böylelikle de işverenler hem devletten almış oldukları ekstra desteği de cebine indiriyor. İşçinin ya böyle bir şey olamaz ya. Gerçekten olamaz. Buradan özellikle e, Cumhurbaşkanlığımıza sesleniyorum. Bu konuda kesinlikle acil tedbir alınması lazım. E, bu şikayet gerçekten yani her yerden geliyor. Ben de inanamadım ama e, yani maalesef varmış. Evet. Hayırlı günler diliyorum. Kendinize iyi bakın.